Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hoş geldin videomuza.
Ne anlatıyorsun be abla?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mermerabi ile Bedwars'ın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün fotoğrafta gördüğünüz üzere, başlıktan da gördüğünüz üzere YouTube tagıyla alakalı bir videomuz olacak. İlerleyen dakikalarda YouTube tagı aldık mı, alacak mıyız? Ne yaptık, ne ettik? YouTube tagı aldık mı, alacak mıyız? Ne olacak? O tag nereden geldi? O bu arada gerçek yani, o fotoğrafta gördüğünüz gerçek. İsmimin üstünde YouTube Mermerabi yazması gerçek. Size anlatacağım arkadaşlar nasıl olduğunu, ne yaptık, YouTube tagımı aldık, ne yaptık, hepsini anlatacağım. Hemen hızlısından videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca şöyle girdim. Karşı tarafı da hızlıca elemek istiyorum. Bu videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Hemen YouTube tagını nasıl aldığımıza dair sizlere bir şey göstermem lazım. Çünkü onu da şu maçı bitirdikten sonra... Turkuaz yok. Hemen mora doğru gidelim. Şu maçı bitirdikten sonra göstereceğim size. Hemen şöyle mora doğru gidelim. Hızlıca şöyle maçı kazanmak istiyorum. 1-2 dakikanın içinde. Belki daha daha az bir sürenin içinde. Yaparız ya bence. Yaparsın abi diyenler yorumlarda Mermerabi yapıp kalp yapsın. Kalp. Şöyle bir duyurumu da geçeyim. Her gün yaz boyunca her gün yayın yapacağız arkadaşlar. Yaz sonunda 10.000 abone olacağız inşallah. Allah izin verirse öyle bir hedefim var. Yaz boyunca her gün yayın açıyorum. Yayınlarımızdan haberdar olmak için Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuz açıklamada mevcut. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde şu turuncu kardeşimize doğru da gidelim. Ne yapıyor? Kendini mi geliştiriyor oralarda? Oo, mor da oraya. Oo, mor düşmüş de aşağıya. Ölmedi mi o? Atlamış demek ki. Şimdi. Hayır ya. Tüh. Kidnap yapayım derken adamı öldük yanlışlıkla ya. Çok saçma bir hareket oldu. Elmasa doğru gidelim. Arkadaşlar çünkü bu eli kazanmak istiyorum. Hızlıca bitirip size o YouTube tagı ile ilgili açıklamayı yapmak istiyorum. Eli bitirdikten sonra yapacağım. Hızlıca şuraları da toplayalım. Mavimizi kestik, çok güzel. Maviye gidelim direkt. O bize gelmiş. Biz de ona iadeyi ziyaretimizi yapalım.
Ne kadar komik.
Bekle beni orada yavrucuğum. Şöyle şunları bas. Bas bas. Sonra şunu bas. Bas bas bas. Çok güzel bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Elimizdeki ganimetleri. Bir arkadaş zıplama iksirini şöyle şuradan. Oha! Tamam, sen orada oyalan kanka.
Ah yavrum, alev topun tutmadı mı senin? Tutmadı mı? <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık böyle dalga geçmiş gibi olduk ama amacımız dalga geçmek değil tabii. O arkadaşımıza da tebrik edelim. Çok kötü bir oyuncu değil, iyi oyuncu. Çok da iyi de değil ama videoya sağa yazıp yatağı kırıyor. <laughs> Aleykümselam da o yatağı niye kırdın sen şimdi? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Şöyle tek kişi kaldı. Hızlıca bu arkadaşı da kesip. Evet. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kazandık. Canım adamın özellikleri daha fazla olmasına rağmen, canımızı daha az azaltmasına rağmen böyle sağ sol. Sağ sol yaptık. <laughs> 3-4 sağ sol yaptık. Adamı almayı bildik. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki YouTube tagı almak için 10.000 abone olmanız gerekiyor. Ben de yaz boyunca yayınlar açarak 10.000 aboneye ulaşmak istiyorum yaz sonuna kadar. Siz de desteklerinizi esirgemezseniz çok memnun olurum. YouTube tagı tabii ki de almadık. Daha 1000, 1400 aboneyiz. Belki 2000 abone, 3000 abone olduğumuzda tabii ufak YouTuber'lara tanınan ayrıcalıklardan faydalanırız. Fakat bu sefer o YouTube tagı yazmasının sebebi bu arkadaşlar. Kılıcımızda yani şey var. Şu anda gördüğünüz üzere YouTube Mermerabi yazıyor kılıcın üstünde. Sağ olsun CraftRise Akademi ekibinin yapmış olduğu bir şey bu. Hediye diyeyim. Onlara da teşekkür edeyim. Sağ olsunlar yayınlarımıza geliyorlar. Bizlere destek oluyorlar. Böyle ufak bir hediye yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum onlara da. O şekilde yani arkadaşlar YouTube Mermerabi inşallah bunun tepemizde yazdığı günleri de görürüz diyelim. Allah nasip ederse. Hayırlıysa arkadaşlar, Allah hakikaten bu işi yapmak hayırlıysa bizim için Allah bu yolda bizi ilerlesin diyeyim. Öyle güzel bir duayla kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.